Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bedirhan. Arkadaşlar bugün Melih arkadaşımla <laughs> utandı kaç.
Merhaba, merhaba.
Bugün birbirimizi çizeceğiz. Melih beni, ben Melih'i. Şimdi kanka ee, gel.
Nasıl yapacağım ben seni?
Dur bekle. Bir dakika geliyorum. Sen geç.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Bugün Bedoş'u çizeceğiz.
Sen
Yanımda Bedoş var. Bedoş seslen.
<laughs> gel şöyle şöyle gel.
Al Bedoş.
Gel.
Biz beş dakikaya geliyoruz.
Ya oğlum gel manyak.
Ha, merhaba arkadaşlar, geri geldik.
Manyak ya.
Buraları keseriz. Şimdi ben bir şey yapacağız.
E, kes, kesmeyeceğiz biz.
Aha.
Kesmeyeceğiz.
Aha.
Kesmeriz yalnız biz bu aralar. E, şöyle iki tane kağıdımız var.
Evet var.
Şimdi
Bunu videoya koyma.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Şimdi e, boyalarımız burada.
Evet. beş dakika süremiz var.
Hayır.
Aç.
Biraz var.
Ben bunu alıyorum.
Dur bekle. Boyaları ortak kullanacağız. Şimdi bir şey yapma, bir şey yapma. Kapat kapat.
Bu da benim Tito.
E, göstersene oğlum.
Tito. Ay yok ya, göstermeyek ya.
<laughs> Manyak yani. Boş ver, dur şimdi ben diyeceğim. Dur aldım.
Evet arkadaşlar, bugün ben Bedoş o beni o yazacak.
O yazacak derken.
Ee, Bedoş beni yapacak. Ben de Bedoş'u yapacağım.
Gel.
Abone olmayı unutmayın.
Aynen. Bu arada arkadaşlar e, <coughs> şimdi aynen sen biz buradan kullanalım.
Ben şunu alıyorum. Ve şuradan bir uç şunu alayım.
Dur onu alma. Al bunu, bunu al, bunu al.
Ya ben bunu alacağım. Niye?
Ya oğlum o bunun ucu kırılır. Ben şu sekiz B'yi alayım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar çizime başlıyoruz. Hadi bismillah.
Göstermek yok. Yasak.
Tamam, şu boyalar da bayağı da yalnız.
Tamam.
<coughs>
Bakmak yok diyorum.
Tamam bakmıyorum.
Saçlarını yapıyorum şu an.
Tamam. Ama bak böyle çok uzun sürecek. Ne?
Saçlarını yapıyorum kıvırcık kıvırcık.
Oğlum benim saçım kıvırcık mı arkadaşlar? Allah aşkına benim saçım kıvırcık mı? Seninkine bak.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu an Bedirhan'ı yapıyorum.
Melih'in koca kafası.
Saçı yakışı. Öyle yapma ya.
Ya tamam tamam.
Güzel kalplim benim. Heh.
Ya bir şey yapmıyorum.
Yani
Zayıf çubuk kraker.
sensin o.
<laughs>
Koca eşek.
Kafam öyle yapma bak.
E, tamam ya, bir şey yapmıyorum.
Güzel adam.
Arkadaşlar burada kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
altmış bir abone olmuşum. Arkadaşlar daha çok yolumuz var sizin. Yani e, nasıl desem. Bak bana.
Evet.
Yani şöyle bir yüz abone falan olmayı düşünüyorum. bir milyon falan.
bir milyon benim de takibim Bedoş'la.
Oğlum sen, senin
Bedoş'la şey yapacağız. Hmm, YouTuber, futbol YouTube'u çekeceğiz. Like ya neydi lan?
like atmayı.
Like yapmayı unutmayın.
Atmayı.
Atmayı unutmayın.
Şunu bir alayım ben.
Turuncu yapıyorum ben seni, şu elbiseni.
Tamam. Ama bak çok bastırma, şey yırtılır.
Ee, pantolonu ne yapsam? Evet arkadaşlar. Yeşil yapacağım.
Melih, Melih. Arkadaşlar kanka göster e, çizimin nasıl gidiyor.
Çok iyi gidiyorlar kardeşlerim.
İşte göster be ekranı.
Bu.
Ben görmüyorum.
Ee, yanına bir tane de biri yapacağım. Sürpriz. İki, ben seni yapacağım yanına.
<laughs>
Yanıma beni yapacağım. El ele tutuyormuşuz. Oğlum benimki silgi var.
Arkadaşlar benim benimki böyleymiş. Silgi yok. Şunu da kullan. Şunun arkasındaki silgiyi de kullan. Arkadaşlar benim çizimim de böyle gidiyor. Daha yeni başladım. Bak bana. Heh.
Kendine silgi alsana oğlum ya.
Tamam.
Yok ya, başka birini yapma tamam.
Tamam.
Oğlum benim gövdem o kadar mı ya?
Ne?
Ben seni zayıf yaptım ama.
Ver.
Hayır ya, bana ne ya?
Ya tamam.
Arkadaşlar e, e, korku filmi yapacağız.
<laughs>
Değil mi Bedoş?
Aynen. Korku filmi izleyeceğiz. Hah.
Gel. Şimdi Bedoş'un e, e, neydi yapacağız? Ne yapacaktım? Kulaklarını unuttum. Ya yapma. Silgi silgi. Kulaklar
Arkadaşlar Melih zayıf olsaydı hali. Şu an hala e, bir şeye benzemiyor ama şu an temelini attım.
benim gibi bir olabilir.
Bitmiş olamaz.
Yanıma Melih yapıyorum.
E kanka şey hani sen benim şeyimi çizdin ya.
Ha.
Ha, şunla kuruduktan sonra bir iki hareketli bir şey yap işte, kıvırcık falan yap.
Tamam.
Ellerimi yap. Oğlum kollarımı yapmışsın, ellerimi yap.
Ellerim bu.
Efendim. Tamam.
Aga be.
Sen devam et. Aa, sıkıştım.
İyi tamam. Oğlum bitir de iyi, öyle git. Bitir de öyle git. İki hadi ilk biraz daha çiz.
Ya ben kendim yapmayacağım ya.
Ya o zaman. O zaman benimki de bitecek. Sen dur. Gitme.
Gitmiyorum, seni bekliyorum.
Tamam. Bakma. Aha, İsa atmış.
Futbolcu gruba. Ne yapmış ama. Evet arkadaşlar.
<laughs> Ekrana bak.
Hı? Like atmayı unutmayın. Bedoş'ta korku filmi az kaldı. Değil mi Bedoş?
Aynen.
Son iki dakika kaldı. Bekleyin. Ee, e,
Melih saçlarını ben diktim havaya. Havaya diktim.
ben de seni <laughs> bakacağım. Oh yeah. Evet arkadaşlar, benim bitti. Bedirhan'ı yaptım.
Sen göster.
Çok güzel oldu ama şirin biri. Kulaklarını yapmayı unutmayın.
Kulaklarını yapmayı unutmayın derken.
Kulak yok yani. Boş ver. Evet arkadaşlar, benim çizimim buydu. Bedirhan çizdim. Çok güzel oldu.
Ya kanka bir dakika, ben de boyayacağım. Bir dakika. Ee, ama
Allah bismillah.
<laughs> değiştin.
Gel lan bir. Hadi kapat ya.
Ya dur dur. Daha video bitmedi.
Evet arkadaşlar, film
Ee, arkadaşlar bu arada şey e, e, bayağı emek veriyorum. Yani like falan e,
unutmayın.
e, yani bir like falan çok görmeyin.
Hadi ben kanka annene görüşürüz diyeceğim hadi.
Dur dur bitti bitti. Dur çok az kaldı. Ee, şimdi rengarenk olacak üstün.
Valla ben turuncu yeşil yap.
Arkadaşlar burada e, kiminki daha güzel olmuş onu yorumlara yazın. Eğer benimkini diyorsanız A, geç yerine geç. Eğer benimkini diyorsanız A, eğer benimkini diyorsanız B.
B. Yani A olsun. Sizi seviyoruz.
Bunları atmayacağım ben.
Atacağım.
Ben atmayacağım.
Niye lan?
Ya dur. Ha tamam bay. Bastırma bastırma. Oy çok bastırdın. Dur versene bir bana.
Aa, ben gidiyorum hadi. Annene görüşürüz diyeceğim.
Tamam dur dur bir. Vallahi bitti vallahi bitti.
Ana oyuncak nerede? Ha.
Önce orada. <laughs> Dur kapak ne?
Yarın da görüşmek. Yarın okula gidiyoruz beyler.
Yani, o şey nerede?
Sen de.
Kapağı.
Ne kapı?
Bunun kapağı.
Yoktu ki.
Vardı.
Bir yere koydum lan nereye?
Ya. Ha. Var ya.
Evet arkadaşlar.
Gel gel bitti bitti.
Gidelim.
Ne?
Ha hadi.
Ya gitme ama küserim. Pantolonun çizgilerini yapıyorum.
Ya oğlum çizgiyi boş ver, ben dümdüz yaptım.
<laughs> O bak ama benim yumruk. Ha bak. Pantolonun sarı olacak.
Yaptım. Ben şimdi yeşile boyadım. Arkadaşlar bu yarak
Biraz.
boncuğu. Hadi ya. Ayakkabıyı da mı boyuyorsun sen?
He.
Ama.
<laughs> Kolları e, ikimiz de kısa kollu yaptık, tamam mı?
Tamam.
Kısa kollu.
Valla benimki şart oldu. Şort oldu ha.
Şort oldu.
Evet arkadaşlar benim filmim bitti.
Senin filmin derken film mi çekiyoruz anasını satayım? Ne alaka şimdi?
Hadi la.
Bak şimdi bak ben ne yapacağım biliyor musun? Şuraları keseceğim. Çünkü ne dedik? Kısa kollu dedik.
Evet. Doğru unuttum.
Zaten bir şey unutmasa.
Şaşarım zaten. Hadi la.
Aynen.
Evet arkadaşlar benimki bitmiş olarak.
Evet.
<laughs> Hadi gidelim.
A, dur biraz daha. Arkadaşlar bu Melih'inki eğer bunu diyorsanız A, eğer benim benimki de bitti. Eğer dur üstüne yaz kimin olduğunu.
Bedirhan.
Göster. Göster kanka. Evet arkadaşlar. Bu Melih, bu da ben.
Bedir.
Ha, e, Melih'inkini diyorsanız A, benimkini diyorsanız B.
B. Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar. Kanka görüşürüz de. Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.